S G K borçları ile ilgili bir ödeme emri geldi sekiz on gün önce. S G K'ya yaklaşık doksan beş yüz milyon civarında bizden önceki dönemlere ait bir borç bulunmakta. Biz göreve geldiğimizde bu borçların ödenmesiyle ilgili arkadaşlarımızla kafa yorduk, çalışmalara başlamıştık ve tam S G K ile bu konunun çözümü için diyalog kuracağımız sırada Sayın Cumhurbaşkanı daha önce istenilmeyen ve hatta birçok firmadan, özel şirketten istemedikleri S G K borcunu, e, belediyelerden tahsil etme yoluna gitti. Bildiğimiz kadarıyla tüm belediyelerin, Türkiye'deki tüm belediyelerin S G K'ya borcu doksan milyon civarında ama özel sektörün, artık bu özel sektörden ne anlamanız gerektiğini sizin takdirinize bırakıyorum. Borcu da altı yüz altmış milyon, milyar yedi yüz milyar civarında olduğu söyleniyor. Dahası S G K'nın bütçesi üç nokta iki trilyon, belediyelerin borçları doksan milyar. Yani neredeyse yüzde üçüne tekabül eden bir rakam söz konusu. Bunu belediye ödemeli mi? Elbette ki ödemeli. Bunu belediye S G K ile oturup konuşmalı mı? Elbette ki konuşmalı. Ama bunu bir ödeme emrine dönüştürüp bazı yerlerde icra ve haciz işlemleri yaparak belediyelerden tahsil etmenin de haksız bir yöntem olduğunu, adil olmadığını düşünüyoruz. Ama bu konudaki çalışmalarımız devam ediyor. S G K ile görüşüyoruz. Aynı zamanda vergi dairesiyle de bizden önce biriken vergi borçlarımızda onlar da seksen seksen beş milyon civarında, belki rakamları yanlış hatırlıyor olabilirim. E, civardaki borcumuzu da ödemek için çalışıyoruz. En kısa zamanda S G K borcu ve e, vergi borcundan e, Kastamonu Belediyesi'ni kurtaracağız. E, Kastamonu Belediyesi'ni bu borç batağından kurtaracağız, kurtaracağız ve Kastamonu Belediyesi'ni artık kendi öz kaynaklarıyla yatırım yapabilen, hizmet edebilen, proje üretebilen bir noktaya getireceğiz. Dahası bugünkü belediye meclis toplantımızdaki gündemlerden bir tanesini de konuşacağız. Belediyede hem kendi ihtiyaçlarını karşılayacak hem de belediyeye gelir getirecek bazı tesislerin kurulması için adımlar atacağız. Bugün e, konuşacağız büyük ihtimalle belediye meclis gündemimizde e, bir kilit parke taşı, bordür karo üreten bir tesis kurmak gibi bir amacımız var. E, İnşallah bu tesisi Kastamonu Belediyesi'ne kazandırırsak başta belediyemizin kendi ihtiyaçları olmak üzere gelir getirici faaliyetlerde bulunan bir tesise de en yakın zamanda Kastamonu Belediye'mizi kavuşturacağız. Biliyorsunuz e, Kastamonu Belediyesi bizden önceki dönemlerde e, iki tane mahalleye e, kapalı garajlar yapmıştı. Bunlardan bir tanesi Saraçlar Mahallesi'ndeydi, bir tanesi de İnönü Mahallesi'ndeydi. Saraçlar Mahallesi'ndeki kapalı garajlar tamamlanmış. E, bir kısmının e, tahsisi e, bizim dönemimize rastlamıştı. Tahsislerin tamamı da tamamlandı.